Bir durum oldu da.
Ne o, karı kız dalgası mı gene?
Bildiğin gibi değil.
Anlat be kardeşim, anlat aslanım benim.
Binerken yanıma oturdular. O saat alarmı almışım. Emirgan'ın orada, anlıyor musun? Bir ters garda getirdim ikisini de. O saat baktım tavdalar.
Bir tanesi sen Şaban abi.
Koçum benim. Bir tane. Milleti indirdim kavşakta. Siz kalın dedim kızlara. Hık mık dediler. Lan dedim keserim kulağınızı. Çektim surların oraya. Ver Allah'ım ver. Ver Allah'ım ver. Bir ona bir ona. Hadi eyvallah. Eyvallah.
Bu herif manyak ya, bizi inanıyor sanıyor ya.
Şaban abi geldi. Geliyor baba. Allah Şaban abi, Allah aşkına anlatsana.
Yine iki kız ayarlamış.
Yapma ya.
Tabii ya, ya.
Kuş bile kaçmıyor elinden.
Allah aşkına anlat.
Gene iki fıstık davası. Ha. Bu defa işi naza döktüler. Patron kızarmış, geç kalamazlarmış. Tuttum kollarından doğru çemberli taş. Sinemaya. Açın lan bir loca dedim. Daha kapı kapandı kapanıyor, cepheden ucu. Bir ona bir ona. Bir ona bir ona. Hadi eyvallah.
Helal sana be.
Arabamın fren pedalı arızalı galiba. Lütfen bakar mısınız?
Bir kavradım saçlarından, ıh dedi. O saat baktım tamam. Çektim Fatih Ormanı'na. Allah! Ver Allah'ım ver! Ver Allah'ım ver! Ver Allah'ım ver!